Onun tecellisi, sen güzeli yeşilden aldan mısın? Çok istesen de inadın olmaz. Ayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun gördüğün göremediğin göz onun sandın. Ne arı ne de ağaç verir nimeti, elmayı narı daldan mı sandın? Dostum, açlar tok olur, tokluğu paradan puldan mı sandın? İbrahim duada Nemrud'un ateşinde, etmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musa'lar doğar. Mi sandın? Kah gülersin, kah dilhunsun gözyaşına, gün olur tuz bulamazsın aşına. Ateşini söndürdün, suyunda kaldın. Sütünü içtin de koyunda kaldın. Ya dünyayı evlattan maldan, ellerin titrer ter kesilir gözlerde. Kapılırsın ne amansız dertlere. Maraz, musibet, an. Ey gönül, sen kurtuluşu amelinden mi sandın? Ne sandın be? Ne sandın?
Dil gizli gizli, dil gizli.
Abi sözlere bak, sözlere. Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Bizim aramızda yol gizli gizli. Yol gizli gizli. Yol gizli gizli.
Dost elinden gel olmazsa bilmez. Gönülden gönüle yaroy, yaroy, yaroy.
Mesele ibadet etmek değil. Mesele hangi niyetle ibadet ettiği. Mesele
Hem şiir dinliyoruz hem türkü dinliyoruz. Gerçekten gençlerimizin örnek alabileceği çok nitelikli bir ekip. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Melikgazi Belediyesi olarak dolu dolu bir yaz geçirdik. Birçok mahallede mahalle etkinliği yaptık. Kırsal alanda kırsal mahalle etkinlikleri yapıldı. Şarkılar, türküler, ralli yaptık.
Farklı farklı etkinliklere imza attık. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Bu tür nitelikli programları her zaman yapmaya devam edeceğiz. Vatandaşlarımız da büyük bir teveccühle bu programlara katılıyorlar. İnşallah gençlerimizi, ülkemizi, bu ülkenin geleceğini en iyi şekilde hazırlamayı ve Türkiye'nin geleceğini güzel eylesin. Türkiye büyüyen güzel bir ülke. Daha da büyüyecek. İnşallah Türkiye'de en güçlü ülkelerden birisi olacak. Biz de birlik beraberliği teşvik edici, internet ortamından gençleri biraz daha uzaklaştıran böyle etkinlikler yaparak vatandaşlarımızın birliğini, beraberliğini teşvik ediyoruz.